Tövbede Allah Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri nasuh tövbesiyle tövbe edin buyuruyor. Ne demek nasuh tövbesiyle tövbe etmek? Vakti zamanında Nasuh diye biri vardı. Bu Nasuh dediğimiz kişi bayana benziyor, kadına benziyor ve bir günahı var bunun, çok önemli bir günahı. Kadınlar hamamında sultanın hanımına masaj yapıyor. Bir oluyor, iki oluyor, pişman oluyor, günah olduğunu da biliyor ama ya bir nevi de o günahtan biraz tat da alıyor kendisi, lezzet de alıyor. Dolayısıyla bir türlü şey yapamıyor yani, o günahtan vazgeçemiyor. Yani sürekli geri geliyor o günah. Pişman oluyor, geri geliyor. Pişman oluyor, geri geliyor. Pişman oluyor, geri geliyor. Hani biz de yaparız ya. Adam dikkat eder. Bir gün, iki gün tövbe eder. O tövbesi bir ay, iki ay sürer. Bir ay, iki ay sonra bir bakarsınız aynı alışkanlıklarına geri döner. Bu neden kaynaklanıyor? Biz sebat etmiyoruz. Biz önemsemiyoruz. Tövbe ederken biz tövbede tövbesiyle tövbe etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi kadınlar hamamında sultanın hanımına masaj yapıyor. Günah sürekli meydana geliyor ve bir türlü bu günahın üstesinden gelemiyor. Bir türlü şey yapamıyor, atamıyor yani günah üzerinden. Bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor, dört oluyor, beş oluyor derken böyle böyle devam ediyor. Hani biz de yaparız, biz de dikkat etmeyiz ya bazı konulara. Biz işte namaz kılarken işte bazen dikkatsizlik yaparız. İşte kimisi işte içki içer, yani başka günahlar işler. Ama tövbe ederken bir daha dönmeme üzerine tövbe etmemiz lazım. Bir daha o günaha dönmeme üzerinden. Onun için nasuh çok önemli bizim için. Nasuh ne yapmış? Nasuh bir gün o hamamda yıkanırken kadınlar sultanın hanımının mücevheratı kayboluyor. Yani ziyneti kayboluyor. Ya bu kolye olabilir, işte bilezik olabilir, gerdanlık olabilir. Bu tarz bir şey kayboluyor. Deniliyor ki nerede kaybedildi? Hamamda kaybedildi. Orada Nasuh da var. Nasuh da orada. Hamamda kaybolunca tabi bu şeyle sabittir ha. Ayetle sabittir. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Nasuh tövbesiyle tövbe edin. Tefsirde araştırın kimmiş bu nasuh diye. Orada alimler hadislerinden yola çıkarak teker teker anlatmışlar bu hikayeleri, bu şeyleri yani. Hikaye dediğimiz şey burada aslında menkibedir yani. Çünkü bizim gerçekten yaşanmış olan olaylara hikaye değil, daha çok menkibe dememiz gerekiyor. Burada Nasuh tövbe etmiş ama gene dönmüş. Dolayısıyla Allahü Teala imtihan ediyor Nasuh'u ve gerdanlık kayboluyor. Gerdanlık kaybolunca teker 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 herkes üst arama yapılıyor tabii ki. Orada iki tane bayan görevli seçiliyor. Teker teker insanların üstü aranıyor. Derken tam Nasuh'a kadar gelmiş. Nasuh tabii orada kelle gidecek. Kelle koltukta geziyor. Yani orada öyle bir ortam düşünün. Yani birden erkekliği ortaya çıkacak, kelle gitti yani.
Diyor ki orada oturuyor Nasuh, Ya Rabbi canımı alacaksan da bu şekilde alma. Bu rezalet ile alma. Ya Rabbi sen bağışla, sen esirge. Ya Rabbi bir daha yapmayacağım. Ya Rabbi bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım. Ya Rabbi bana yardım et diye yalvararak, yakararak böyle içini yaka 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 kavrula kavrula tövbe diyor. Öyle ki belirli bir noktadan sonra diyor ki Ya Rabbi ben terk-ü diyar edeceğim. Bu şehri de terk edeceğim. Gideceğim buralardan diyor. Derken kendisine bir iki kişi kala mücevherat bulunuyor. Hamamın bir köşesinde düşmüş. Bu da tövbesini sabit kılıyor, tövbesinde sabit kalıyor ve terkü diyar ediyor. Yani o mekanı artık terk ediyor. Başka bir yere yerleşiyor. Derken bu Nasuh'un tövbesi o kadar Allahü Teala'nın hoşuna gidiyor ki bu tövbeyi Allahü Teala Kur'an'da zikrediyor ve bize de bu denli tövbe etmeyi de telkin ediyor. Telkin demek yani bu işi yapmamız için ne yapıyor? Bize tavsiyede bulunuyor yani. Ha, demek ki tövbe etmemiz lazım. Bir insan tövbe ederse, etmiş olduğu tövbede de sadakat gösterirse Allahü Teala yapmış olduğu ibadetten lezzet verir ve o ibadete davet eder. Daha çok dikkatli bir şekilde ibadet eder.